Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bölgeler ve ülkelerle ilgili soru çözümü gerçekleştireceğiz. Evet, ilk sorumuza bakalım. Yandaki haritada numaralandırılarak verilen yerlerde kurulan uygarlıklar aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Evet, bir numaralı bölgede kurulan uygarlıklarımız Aztek ve Maya uygarlıklarıdır. Evet, buna göre A seçeneği, C seçeneği ve D seçeneği olabilir. 2 numaralı sahada kurulan uygarlığımız ise arkadaşlar İnka uygarlığıdır. Evet, böylelikle A ve D seçenekleri olabilir. 3 numaralı sahada ise Mısır uygarlığı kurulmuş arkadaşlar. Buna göre cevabımız A'dır. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Yukarıda özellikleri verilen uygarlık harita üzerinde kaç numarayla gösterilmiştir? Sümer, Elam, Akad, Babil bölgedeki bazı uygarlıklardır. Evet, verilen uygarlıklarımız arkadaşlar Mezopotamya uygarlıklarıdır. Mezopotamya. Peki Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan bölgede kurulmuş uygarlıklardır. Tarım ve hayvancılık önemli ekonomik etkinliklerini oluşturur. Buna göre arkadaşlar verilen uygarlığımız 4 numaralı sahada kurulmuş. 4 numaralı saha Mezopotamya uygarlığının alanıdır. Evet, cevabımız buna göre D seçeneği. Yandaki haritada numaralandırılarak verilen yerlerden hangisi ilk uygarlık alanları arasında gösterilemez? Bir numaralı alanda sevgili arkadaşlar Aztek ve Mayalar kurulmuş. Aztek ve Maya uygarlıkları. 3 numaralı sahaya baktığımızda Anadolu uygarlıkları ve Mezopotamya uygarlıkları. Anadolu ve Mezopotamya uygarlıkları. 4 numaralı sahaya baktığımızda 4 numaralı sahada Hint uygarlığı, 5 numaralı sahada ise Çin uygarlığı kurulmuş. 2 numaralı alanımız ilk uygarlık alanlarından biri değildir. Buna göre cevabımız B'dir. Evet, Indus ve Ganj nehirleri arasında kurulmuş bir uygarlıktır. Tarım önemli ekonomik etkinliklerini oluşturur. Uygarlıkta kast sistemi mevcuttur. Evet, Indus ve Ganj nehirlerinin etrafında kurulan uygarlığımız Hint uygarlığıdır. Buna göre cevabımız arkadaşlar E'dir. Mezopotamya uygarlığı Fırat ve Dicle arasında kurulmuş. Fırat, Dicle. Peki Çin uygarlığı ise arkadaşlar Sarıırmak ve Gökırmak çevresinde kurulmuş. Mısır uygarlığı Nil'in döküldüğü ağızda kurulmuş. Maya uygarlığı ise Orta Amerika'da kurulmuş. Orta Amerika. Buna göre cevabımız E'dir. Aşağıda verilen uygarlıklardan hangileri Orta Amerika'da kurulmuştur? Orta Amerika'da Aztek ve Maya uygarlıkları kuruldu arkadaşlar. Buna göre cevabımız E'dir.
Yandaki haritada numaralandırılarak verilen yerlerden hangileri orman ürünleri üretiminin uygun sahalarından değildir? Yani hangisi orman ürünlerinde önemli bir saha değildir arkadaşlar? Peki baktığımızda 2 numaralı alan Amazon Havzası. Amazon Havzası önemli bir orman ürün üretim alanıdır. 1 numaralı sahada tayga ormanları var arkadaşlar. Tayga ormanları Kanada bölgesi. 3 numaralı sahamız çöl bölgesidir. Orman ürünleri üretim bölgesi değildir. 4 numaralı sahamız Avustralya'nın orta kesimleri çöl sahasıdır. Orman üretim alanları değildir. Buna göre cevabımız 3 ve 4'tür. Yani E seçeneği. Yanda verilenlerden hangileri sanayi üretim alanları arasında yer alır? Yani önemli sanayi bölgesidir arkadaşlar. 1 numaralı alanımız Japonya. 4 numaralı alanımız ise arkadaşlar Batı Avrupa'dır. Batı Avrupa ve Japonya önemli sanayi üretim alanıdır. Aynı zamanda önemli hizmet üretim alanlarıdır. Bunlar da arkadaşlar teknoloji gelişmiştir. Buna göre cevabımız 1 ve 4'tür. Yani cevabımız D'dir. Yandaki haritada verilen taralı bölge ile ilgili hangileri söylenebilir? Taralı bölgemiz Orta Doğu arkadaşlar. Orta Doğu petrol üretim bölgesidir. Sanayi ürünleri üretim bölgesidir. Bu yanlış bir bilgi arkadaşlar. Sanayinin gelişmiş olduğu yerlerden biri değildir. Orman ürünleri üretim bölgesi değildir. Evet, hangisi söylenebilir arkadaşlar? Yalnızca bir cevabımız A'dır. Evet, dış ticaret açığının bir kısmının turizm gelirleriyle kapatılması, istihdamın artması, döviz girdisinin sağlanması. Yukarıda verilenlerden hangileri turizmin ekonomik etkileri arasında gösterilebilir? Üçü de turizmin ekonomik etkileri olarak gösterilebilir. Buna göre cevabımız E'dir. 1, 2, 3. Hoşça kalın arkadaşlar.